Sağlık hizmetlerine erişim hakkı kişilerin ekonomik durumlarından, sosyal ve kültürel durumlarından, engellilik durumlarından bağımsız olarak hak ettikleri, ihtiyacı olan sağlık hizmetine erişebilme hakkını kapsar. Bir hastanın istediği sağlık kurumundan istediği yönde hizmet alabilme hakkı olmalıdır. Bu hizmeti düzgün bir şekilde layıkıyla alabilmesi için fiziksel koşullar muhakkak kendisine sağlanmış olmalıdır. Engelli hastalar, çocukların sağlığı ve yaşlıların sağlığı açısından bu çok önemlidir. Mevcut fiziksel koşulların da buna göre organize edilmesi gerekir. Sağlığa erişim her bireyin hakkıdır. Onlara gerekli tedaviyi sağlayabilmek için elverişli koşulların hem sağlık kuruluşları tarafından, hastaneler tarafından hem de devlet tarafından sağlanmış olması gerekir. Bütün bireylerin eşit olarak sağlık hizmetlerinden faydalanabilmesini gözetir bu hak.